아, 우리가 14K 20g 샀었지.
그렇지.
그럼 이게 그러면은 그게 얼마야? 150만 원.
Ta uzak yollardan koştum geldim senin kollarına, durdum senin yollarına. Sensizlik bir ölüm sanki. Koştum geldim senin kollarına, İçimde yanan hasretinle ben baktım durdum senin yollarına. Sensizlik bir ölüm sanki.
Yanağıma, yar yar kolları sar boynuma. Eser var ele eser var, eser var ele yar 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 gece gel konağıma, yar yar yanağı yanağıma, yar yar kolları sar boynuma. Yana beni, yana beni, yana beni. Yağmur taşlara, bir gün vurur ağaçlara. Alkışlarla. Pastamızı alacağız.
Derdim hani gözlerin var, hani o gelişin var ya, aklımdan çıkmaz bütün aktı bir ateş gibi, inan ki o kor dudakların var ya.
İncinirler anne, kına yok ellerime, parmaklarım kalsın, kokun bende kalsın.
Miskedine sillesi, Ankara'mın kalesi, Hüdaydaydan sillesi. Ne de güzel geliyor, kaşık sessiz sesi.
Giydiğim beyaz, geceler ayaz. Bu da bir miras, Hacı Cavcav canıma değsin.
2,5 sene önce Güney Kore'ye başvurdum okul birliğiyle. Daha sonra eşim Park Jong-wook'la üniversitede tanıştım. Eşim bilgisayar mühendisi, ben uluslararası ilişkiler bölümü mezunuyum. Daha sonra ilk başta arkadaş bir ilişkimiz vardı. Fakat bu bir gönül ilişkisine oluştu. Ailemizle konuştuk, ben kendi ailemle konuştum. Tabii biraz tuhaf karşıladılar çünkü kendisi farklı bir ülkeden. Daha sonra ailesi, ben, eşim ve annesi buraya geldik ve babam daha çok sevdi onları. Ben aslında Güney Kore'deyken eşim sürekli dinleri çok araştırıyordu. Benden habersiz ilk başta camide eğitim aldı 4 ay boyunca. Çünkü bana söylemek istemiyordu. Açıkçası çekiniyordu, biraz öğrenmek istiyordu. Daha sonra eşim Müslüman olduğunu bana cumartesi günü söylemişti. Bu şekilde Müslüman oldu ama ailesi de iyi bir şekilde karşıladı. Çünkü ailesi de beni çok sevdi. Ben de aynı şekilde onları çok sevdim. Buraya babam için geldik. Çünkü babam kendi örf adetlerine uyan bir adam. Bu şekilde ama tabii ki de kendi düğünümüzü Kore'de de yapacağız. Onların kendi gelenek göreneklerine göre. Benim kendi annem Senem İşliyen. Bu eşimin annesi Kwon Myung-e. Açıkçası Korece ismi çok zor. <laughs> Bu yüzden telaffuz etmesi benim için de çok zor.
Ben kızımın her hareketiyle zaten hep arkasında duruyordum. Sonra ilk duyduğumdan biraz endişelendim. Sonra tanıştım. Sonra Müslüman olduğunu emin oldum. Sonra çocuğu biraz tanıştım. Zaten dediğim gibi zaten kızımın hep arkasındaydım. Hep kararlara zaten saygı duyuyordum. Onun için sıkıntı yok. Sevindim.
Merhaba, ben 박종욱, ben KORE. Çok teşekkür ederim.